Altın çilek içine zibutramin katıldığı sonra da anlaşıldı. Evet, tabii ki. Zibitramin bakanlık nedir? topladı testlerini yaptı. Evet. Kan ta, kan ka, şey kalp atışını hızlandırıyor. Çarpıntı Bu şuna benzer. Anlaşma yapıyor, ellerde titreme yapıyor. Sırt çantası sürekli sırt çantasıyla koşuyormuşsunuz gibi nabzınız sürekli 70'ten 80'e 90'a çıkarsa kalp kasları yavaş yavaş erir, ölür kişi. Dayanamaz. Ağızda kuruluk yapı bu tarz şeyleri, Dayanamaz. bu tarz ilaçları eğer e, obezite hastasıysanız ya da sizin için bu tarz hapları doktorunuz öneriyorsa, doktorunuzun e, kontrolü altında ve eczanede satılan yani Sağlık Bakanlığı'nın Türkiye'nin devletinin ve Sağlık Bakanlığı'nın kabul ettiği şeyler bunlar tüketilmesi gerekir. Zaten, biz konumuza dönelim, boşverin. Biz konuya dönemeyelim. O, madem açtınız. Şimdi vaktimiz daralıyor. kapatacağız. Mehmet Bey, Afrika mangosu yeşil kahve efendim, Akayı beri Ahududu'nun İngilizcesi Raspberry gibi 6 ayda bir yeni yeni furya dünyaya hastalık gibi yayılıyor, yayılıyor. İnsanlar kullanıyor, gram zayıflayan yok ama bazıları milyoner oluyor. Yani bunu da doktor yapıyor Ben Ahmet Mehmet. Artık yapmıyorum. öyle bir şey olmaz Türkiye'de olamaz. O daha devam ediyor. Yeşil kahve modasıcı var. Herkes alıyor. Kullanıyor. Yeşil kahve şöyle ama şimdi yeşil kahve hakikaten yeşil kahvenin e, birçok özelliği var ve bu yeşil kahve benim bildiğim kadarıyla eczanelerde satılıyor. Yeşil kahveyi biz de ürettik. Heh, ben zaten ürettim. Bu, bak, bak ürettim değil. Şimdi yeşil kahveyi önce dedim ki zayıfl zayıflatıyorsa <laughs> ben Bazı insanlar üzerinde denedim. Gerçekten zayıflatıyorsa Kafenin... satacaktık. Zayıflatmadığını gördüğümüz için hepsini imha ettik. Ben onu da yaptım. Hatta patentini de aldım. Ama <laughs> ne oldu? Zayıflatmadığını görünce hepsini çöp attık. Onun içinde de kimya var. Kimya olduğu için zayıflatır. Yoksa kahve zayıflatmaz. Afrika mangosu, akai beri, ahududu, rasperi, acı çehre, evet, bunların, altın evet, çilek. Bunların yok. hepsinin içinde kimya var. Kimyasal maddeli olan hiçbir şey kullanılması kahve gerekiyor. belki zayıflatır diye Hepsinin iznini aldım, ürettim. Önce kendi üzerimde denedim. Bazı dostlarım üzerinde denedim. Gönüllü. Ha zayıflatmanı gördük. Hepsini çöp attık biz. Sarı... Bir de böyle şeylerin hemen yani siz deneseniz de e, belki kilo verdiğiniz bir iki ayda görebilirsiniz ama bir de bu tarz şeylerin ileride büyük hastalıklara sebebiyeti var. Yani bu deneme ben denedim bir ayda bunlar bu tarz şeyler ağızdan alınan şeyler bu kadar basit. Denenmemeli yani Şimdi bence. Mehmet bunlar Özmesine... bir formül Af. ve bu formüller bence birkaç yıl. Tabii, tabii. E, uzun süre. Uzun süre gerekiyor. Çocuk oyuncağı değil insan hayatı çünkü. Kamerun'da, Afrika, Orta Afrika'da, Kamerun'da <laughs> klinik araması yaptım diyor. Ne Amerika'da yaşıyorsun, Amerika'da yap klinik araşması. Avrupa'da yap, Türkiye'de yap. Kamerun'da verirsin bin doları, alırsın bin tane klinik araşması. Yani <laughs> inandırıcı değil. Yani bu salgın hastalık, obeziteye karşı kullanılan bütün ilaçlar maalesef içinde kimya var. Yani evet. aslında zayıflatan gerçekten bitki, bitkiler var. Nedir? Lahanadır, maydanozdur, efendim at kuyruğu otu. Metabolizmayı hızlandırıyor ee, da zaten. E, Kore'de, Çin'de, Japonya'da yetişen konja, karsinia bunlar zayıflatır. Ama diğer meyveler zayıflatmaz.